Saat 10 gibi suyum geldi ve e, ay canım benim ağlama. Ay
Ay ben de
Ay ne kadar gü-
canım benim.
ağlayacağım ya Allah.
Çok bembeyaz tenli bir kız.
Saçları var mı saçları?
Saçları şu an
Ne?
Bir, bir can, bir can doğurmadan bir cana bağlanalım. Bir can!
Evet evet. Bir cancım.
Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Ya e,
Hayatım korkudan doğurdun diye duydum.
Artucuğum resmen e, korkudan e, doğurdum. O ben doğurduktan sonra sen daha çok korkmuşsun.
Hayatım bir an önce gel. Ben bu adama tahammül edemiyorum bu kulağımdaki adama.
Ya bebeğim o kadar güzel görünüyorsunuz ki ikiniz de.
Çok tatlısın.
bir canım aşkım
Çok.
Ay canlarım.
bebeği anlatsana. Kime benziyor? Nasıl bir şey oldu? Adı ne oldu? Bili- bilecek miyiz?
Hadi bak ki bak verelim mi bebeği? Var mı resmi?
Bebeğin resmini tabii ki şu anda yayınlamadık ama e, bebeği ki Ömer'in kopyası.
Bak. Verim evet. Ömer'in mi kopyası?
Baba, babaya çekecekler.
E, ay yani inşallah.
Ömer'in kopyası. E, dudakları yuvarlak, yüzü. Ondan sonra e, Seren tam dediğin günde doğurdum resmen.
Evet ya biraz önce makyaj odasında dedi ki benim dediğim günde
Evet.
Tam.
doğurdu inanamıyorum dedi.
Evet. Dedi ki bana Eylül'de dedi doğum yapacağım. Dedim ki keşke Ağustos'ta yapsan da aynı anda başlasak.
Evet.
Hani sen sonra gelmesen de hep beraber başlasak. Ama dedim ben inan inanıyorum dedim.
Keşke falan demedi.
Sen dedim Ağustos'un son haftası dedim doğuracaksın. Yok dedi Ağustos'ta olmaz dedi. Yani bir Eylül'ün ikinci.
Keşke demedi ki. Keşke dese iyi böyle yapıyor karnıma doğru. Ee, kızım sen Ağustos'un 26 27'sinde geleceksin tamam mı? Böyle yapıyor kıza.
Hadi ya.
Yerim ay çok tatlı ya.
İnanamıyorum ya.
Aynen.
Allah bağışlasın.
İşte ismini ismini Saygı Karen koyduk. Ee, e, bütün
Ne koydunuz duyum?
Saygı, saygı mı?
Saygı Karen, evet.
Karen.
Saygı.
Saygı Karen.
Ha.
Peki saygı, saygı kız adı mı?
Ee, Saygı aslında benim ismim gibi unisex bir isim. Türkiye'de de çok olmayan bir isim ama dünyadaki en önemli şeyin saygı olduğunu düşündüğümüz için e, öyle saygı koyduk.
Evet. Tabii.
Normal doğumdu. E, artık çok zorlandım.
Evet, evet, evet.
Çok zordu.
Normal doğum zor değil mi? Artık herkes genelde sezaryen yaptırıyor diyor. Yani mesela çok mu ağrı oldu?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Nasıl oldu?
Çok affedersin Bircan ve Seren. Bu arada e, hanımlar artık normal doğuma dönmeye başladı biliyor musun?
Nasıl? Tamam evet daha nasıl?
Sağlıklısı bu olduğu için bunu tercih ettim.
Evet.
Daha doğrusu vücudum buna el verdi. Aslında el veren herkesin de bunu yapmasını isterim. Ee, saat 10 gibi suyum geldi ve e, gece 12.30'da e, bebeğimi e, hemen kucağıma verdiler. 20 dakikalık bir e, doğum ama 2 saat süren bir
Ay ay. Aa çok kısa.
Ay Allah'ım.
sancı. Çok kısa yani çayımız yarım kaldı aşağıda dediler.
Çok kısa.
E, evet sağlığıyla geldi çok şükür. E, ben
Bircan e, babası ne yaptı? Yani onu ilk kucağınıza aldığı zaman merak ediyorum bir anlatsana.
sesiniz Ömer'i merak ediyorsun. Sesin gelmedi.
Yani m, şöyle hayır mesela e, bebeği ilk odaya getirdikleri zaman mı gördün sen?
Şöyle, yok e, doğumhanenin kapısındaydı. E, doğdu, pudraladılar, temizlediler ve hemen Ömer'i içeri aldılar.
Ay
E, doğumhanede gördü o, o kızını ve kucağına aldı. E, daha ilk kucağına alan oydu zaten.
Ağladı mı?
E, böyle gözlerini bile kırpmadan ona baktı nefes almadan.
Ağladı mı?
Onları gördü.
ay çok güzel.
Ama bence ağladı ve bana göstermediler. Ondan sonra onlar baş başa kaldılar.
Ay ay inanılmaz.
Göremedim.
Sere, Seren'i yakın plan çeker misiniz?
Hayır hayır çektirtme.
Seren ağlıyor vallahi.
Ay hayır vallahi ben demin de ilk öğrendiğimde de yani çünkü burada e, beraber bir program yaptık.
Çok e, mutluluktan ne güzel işte. Yaklaştırın, yaklaştırın, yaklaştırın. Ay, tabii.
Ya
Ama
Karnı yani Allah'ın mucizesi gerçekten ay,
Seren canım benim. Ay canım benim ağlama.
ay
ay
Ay canım
ben de
ne kadar büyük.
benim.
ağlayacağım ya Allah. Ay, bu ne ayol böyle?
Ağlamayın. Ben çok ağladım.
Evet.
Çok ağladım.
Canım benim Allah mutlu.
Orada neler çektik. Ee, bayıldık. Istifra ettik. Tansiyonlarımız düştü.
Evet ya. Bir de küçücük çok zayıf bir can biliyor musun?
Ee, Artocuğum sağ
Yani o
Ar şey Seren ne diyeceğim sana?
Ne?
Tekrar ilk mola doğumdan sonra hemen döndüm biliyorsun.
Ay peki şimdi ne yapıyor şu an?
Şu anda e, siz, siz arayana kadar siz arayana kadar uyuyordu.
Şu an süt verdin mi?
Siz arayınca hemen uyandı. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Süt verdin mi mesela şu an?
Tabii tabii sütüm de geldi çok şükür. Süt de emdi.
Ay
Ee, hiçbir sıkıntı yok. Normal doğum olunca her şey seyrinde işledi Seren.
Allah.
Sağlığımız ikimizin de çok yerinde. Sadece büyük bir acı çektim. Ama gerçekten o acı kucağıma alana kadardı.
Değil mi?
Bitti.
Aynen.
Evet, tabii canım.
Bitti. Evet.
Canımsın benim.
Allah'ım isteyen herkese nasip etsin Seren'im.
Çok mutlu ettin. Amin.
Allah'ım sana da nasip etsin inşallah.
Amin. İnşallah. <laughs> İnşallah.
İnşallah. Hamile halimle çok dua ettim.
Ay vallahi o kadar merak ediyorum ki hastaneye gitmek istedik ama şu anda tabii yasak.
Tabii.
Gidemiyoruz.
Yasak.
Yok yok tabii.
Ee, işte,
Ee, ama sizi görüntülü arayacağız ilk kendimize geldiğimizde.
evet ben çok merak ediyorum. Bana göster yüzünü.
Tabii ki arayacağız. Tabii ki arayacağız.
Yavrum ya.
Sadece çok bembeyaz tenli bir kız.
Saçları var mı saçları?
Saçları şu an seninki kadar.
Hadi.
Aa Ömer'de saç yok ayol. Ömer'de saç yok. Nasıl çocukta saç var?
Saçı.
Ömer'cim kızın oldu. Kız e, kızlar e, babaya çok düşkün olurlar.
Hep bana benziyor zaten. İyi ki saçı bana benzedi ama boyu uzun.
aman aman. Her şey yok. Her şey sana benzesin bir cancı.
Ay canım benim sağ ol
Neyse uğurluyla
Her şeyi.
artık. Çok teşekkür Çok teşekkür ederim.
gelsin inşallah. E, avukat bir babanın, e, sunucu bir annenin e, evladı. Allah mutluluklar getirsin size.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Beraber ömür boyu büyütmeyi nasip etsin inşallah.
Amin. Hep birlikte inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Bekliyoruz seni.
Herhangi bir
Öpüyoruz.
Ee, toparlar toparlamaz inşallah zaten geleceğiz. Ee, birlikte yapacağız yayınları.
son Bircan.
Artı.
Ay Bircan geliyor musun yoksa?
Artucuğum sen şöyle biraz yana kayar mısın canım?
Bircancığım.
Bir dakika ben evet.
Bircancığım sen kovu- kovuldun hayatım haberin yok senin. Sana bildirmediler.
Evet doğru söylüyorsun.
Yani e, mektup masrafı da olmasın diye.
Ha, doğru.
Ay bir de öyle şeyler de yazdılar değil mi kıza? Kıza öyle şeyler de hamileyken yazdılar.
Artık olsun.
İşte e, insanlar hep böyle çamur ata ata bir de yalancı çıka çıka yaşamayı şerefli bir yaşam zannediyorlar ama üzülüyorum onlar için.
Olsun.
Evet.
Seni öpüyorum ve seni seviyoruz ve bekliyoruz. Bebişi de çok öpüyorum. Ömer'i de çok seviyoruz. Çok selamlar.
O zaman size o zaman size giderken son e, kıyamı yapayım.
Tamam.
WhatsApp ihbar numaramız 0549 802 46 30.
Canımsın ya. Aynen ya.
Son peki Bircan son giderken doğumla ilgili veya herhangi bir şeyle ilgili annelere veya anne adaylarının son söylemek istediğin bir şey varsa söyle öyle gidebilirsin. Ee, çünkü en yakın sen şu anda yaşadın.
Ben e, doğuma girerken yani anne olmaya girerken annemi yanımda istedim. E, çünkü rahme düştüğü andan itibaren kutsallığını fark ettim.
Hmm.
Allah annesi hayatta olmayan herkesin e, yüreğine sa- sabır versin. Annelerimizin kıymetini verin. Şu evlatlara, annelere yapılan zulümler de bitsin gitsin inşallah.
Aynen. Amin.
Kadınlara hiç kimse hiçbir şey yapmasın. Kadınlara kimsenin eli değmesin inşallah.
Hiç kimsenin hiç kimseye eli değmesin. Aynen öyle. Harikasın. Harika bir anne olacağına.
Sizi çok öpüyorum.
Ağlıyor musun be?
Teşekkür ederim. Ağlamıyorum. Annem karşımda ağlıyor. O yüzden kapatıyorum.
Ay şimdi ben de ağlıyorum. Ay beni ay mahvettiniz beni yemin ederim ya.
Ay anneanne oldu tabii. Hem anneanne oldular hem babaanne oldular.
Ay.
İkisi e, bütün iki
O.
Ha, evet.
aileye de
Babaanne de şimdi görüntülü kapattı.
Onlar yaşlandığı onlar yaşlandığı için ağlıyorlardır kız.
O da yola çıkıyor.
Doğurduğun için değil.
annesi çok genç ya bir canım.
Büyük olabilir, olabilir. Doğru söylüyorsun Arto.
çok çok
Belki de şu anda.
Canım hepinizi
tatlısınız.
Canımsınız.
öpüyorum. Anneni de öpüyorum.
Biz de sizi çok öpüyoruz.
Ee, hayırlı uğurlu olsun inşallah ya
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.
Rabbim maşallah.
Öpüyoruz. Bay bay.
Ben de çok sağ olun.
Bay bay. Ay çok tatlı ya.
Ah, bu çok güzel bir şey ya.
Mahvetti bizi be. Öf.
Evet gerçekten ee, yine, yine söylüyorum.
Yani
E şimdi onun annesi de bir canı mesela doğru. Hepimizin annesi. Şimdi mesela benim de ablam var. E, yeğenim var. O, onun da dün e, çocuğu olacakmış haberini aldık. Yani insan çok mutlu oluyor ya.
ya bir şey söyleyeceğim.
Bayram havası oluyor.
Sen doğurmak için bir erkeğe ihtiyacın var mı?
Ay bana getir. Ben aile aile olursam bunu e, tercih ediyordum.
Artık bu teknolojide.
Ben onu konuyu kapattım artık hayatımda. Kapattım yani. O dosya bende bitti. <laughs> Kapattım çünkü e, çok istedim, çok istedim, çok istedim. Yani en son bu evliliğimde eğer olmuş olsaydı çocuk yani şu kaybetmeseydim, o gün tansiyonlar çıkmasaydı e, doğuracağıma o kadar çok inanmıştım ki bu sefer.
Evet.
E, olmadı. Çok üzü, üzüyor bu konu, konu beni artık kapattım. Bir bundan sonrasında arkadaşlarım doğuruyor, yeğenlerim doğuruyor, o doğuruyor. E, konu kapandı.
Yani teknoloji çok ileride olduğu için e, yani hayır yani kendi gönlünle alakalı değil mi?
Teknoloji alakalı değil. Tamamen hay- çok hipertansiyonum var. Hiç üzülmemem gerekiyor. Stres yapma. Hiç stresli bir süreçte oldu çocuk.
E belki bu sefer hiç
Yani ona da denk geldi. Böyle böyle bir şans oldu. Böyle bir şey ama e, e, sonuç olarak şöyle Allah bir şeyleri vermezken bir şeyleri de veriyor.
tabii çok güzelse çok güzel.
Herkese e, her şeyi verirse olmaz. Bana da verdiği belki birçok şey kişinin sahip olamadığı çok güzel bir hayatım oldu. Belki birçok kişi tırmaladı olamadı, birçok yollardan geçti olamadı. E, ben benim sahip olduklarımla şükretmeye bakıyorum.
Tabii deli misin?
Dün Yuşa Hazretlerine gittim.
Tabii ki.
Yine dua ettim, yine teşekkür ettim, yine şükrettim Artucuğum. Yani e, olan arkadaşlarıma seviniyorum gerçekten.
Tabii. Aynen.
Yani e, bana olmayabilir. Demek ki Allah ya öyle mesela Ajda Pekkan'ın da olmamış.
Senin de köpeklerin, senin çocukların. Aynen.
Ben Ajda Pekkan gibi biraz olacağım gibi geliyor yani.
Evet. Böyle yüzde yüz. Ay.
Yani e, o da hayvanlarla ben de köpeklerimle öyle bir hayat geçireceğiz. Yapılacak bir şey yok.
Peki o zaman bu güzel haberden sonra biraz ağlamaktan sonra biraz zırlamaktan sonra diğer haberimize geçelim.
Ay çok mutlu. Evet. Hadi geçelim.